Ben bu şiiri bir yağmur ertesinde yazdım. Reyhanların kokusu pencereden ciğerime dolduğunda, toprağın buğusu bir boşluktan sıvışır gibi içime yol aldığında yazdım. Tam o an rengarenk bir ebem kuşağı çıkmıştı, gün pırıl pırıl. Bir öğlen sonrasıydı ki gülün üzerinde şebnemler yanarken yazdım. Ben bu şiiri sen bir şivan gibi göğsüme düştüğünde yazdım. Uzanıp yıldızları tutacak kadar berrak bir gecede, arada bir dalıp gittiğim duru bir çeşmeye benzeyen gözlerine baktığında yazdım. Ben bu şiiri yanık bir türküyü dinlerken, yani gözlerim nemliyken, acıklı bir şarkıda ötelere giderken, yani hayalimde sen varken, ben bu şiiri gönül gözümle seni seyrederken yazdım. Sana karşı hissettiklerimin dili olsa da anlatsalar keşke, neler yaşadığımı, nasıl yaşlandığımı bunca zaman sensiz. Taşımaktan yorulduğum dağlar kalkardı üzerimden. İçime içime akan ırmakların suyu çekilirdi yeminle. Ah ki anlatamam. Bilmeni istemem, duyma. Çünkü biliyorum ne hislerim dile gelebilir, ne de benim onları dile getirmeye cesaretim var. Şimdi sen gittiğin o yerden dönmesen, beni mahkum ettiğin bu hasretlik bitmese bir ömür, ben kıramasam kahrolası zincirlerimi, prangadan farksız dizlerimin dermansızlığıyla kürek cezalısı bir mahkumdan farksız yaşasam hep kalan yıllarımı, yine de anlatamam, bilmeni istemem, duyma. Fakat ne bileyim şöyle efkarlansam iyice, bir sigara yaksam hatta gecenin bu vakti, kahır dolu bir mektup yazsam sana ya da her satırı mihnet bir şiir karalasam olabilir. <sighs> Yine de biliyorum, şu zifiri geceler aymayacak senli bir sabaha. Yıldızlar bir buluta saklanıp ay küsüp gidecek. Yağmurlar gittiği o mevsimden bir daha gelmeyecek. Göçmen kuşların dönmeyi unutması gibi. O yüzden anlatamam. Bilmeni istemem. Duyma. Hem bir keresinde demiştin ya, ben senin ahiretliğin, sen benim hasretliğimsin diye. Tam da bu yüzden.
Tam da bu yüzden seni böyle bir hayal olarak yaşamak zorunda oluşum, bu alın yazısı, bu kader çizgisi üzer seni kim bilir. İyisi mi? Duyma. Zaten ben bu şiiri sen bilme diye, sen duyma diye, sen ağlama diye yazdım. Ama ben bu şiiri sana yazdım. Ben bu şiiri sana yazdım. Sana yazdım.